Herkese merhaba arkadaşlar, ben Harun Karacan. Arkadaşlar yeni bir günden yeni bir videoya daha başladık. Şimdi size <clears throat> bir şey göstereyim. Dün ya da geçen gün. Dün de videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Traktörü videoyu daha önceden izleyen olduysa şu ağaçları, çiftlikteki doğradığım ağaçları buraya getirdim arkadaşlar. Bu da sonbaharda ihtiyaç odunumuz. Yaptığımız ihtiyaç odunu. Bunları da dün kesip doğrayıp getirdim. Çiftliğe doğru yola çıkıyorum. Bakalım bugün nasıl geçecek. Şu anda çiftliğe gelmiş bulunmaktayız. Bu da geçen gün <clears throat> çektiğimiz ağaçlar arkadaşlar. Bu da motorumuz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önceliğimiz <clears throat> aşırı biraz soğuk yemişim, boğazım dolmuş. Gıcık mı olmuş öyle bir şey. İlk önceliğimiz şuradaki koyunları hemen arpa ve saman getirip bunları yemleyeceğim. Sonra diğerlerini, sonra keçilerin otunu dökeceğim. Çalışmalarım hız kesmeden devam edecek arkadaşlar. Ve bunları da sizlere paylaşıyorum. Burası da samanlık arkadaşlar. Dünden keçilerin otunu hazırlamıştık. Şu arpa dökeceğimiz tenekeler kova da olur. Geçen sene kovalar vardı, bu sene teneke. Köpeklerim de hareketlenmeye başladı. Arpalarımız burada arkadaşlar. Ben <clears throat> hızlı bir şekilde bunları halledeyim. Koyunların yemini döktüm arkadaşlar. O esnada abim de geldi. Bırak gelsinler. Şşt. Hızla içeriye koşuyorlar.
Bunlar afiyetle yemeklerini yiye dursunlar. Diğer koyunları da dışarı çıkardım arkadaşlar. Hızlıca bunların da yemini dökeceğim. Abim geldi. Traktörü al, bir yerden arpa getirmeye gitti. Hızlıca bunların da yemini dökelim. Hayvanlar sabırsızlanıyor. Keçiler de bekliyor daha. Başlayalım. Keçilerin de yemini döktük arkadaşlar. Keçiler de yemini yedikten sonra sürüyü alıp bugün sürüyü gütmeye ben gideceğim. Hayvanlarımız hızla karnını doyursun. Onlar karnını doyururken ben de burada geri kalan işlerimi halledeyim. Arkadaşlar şu anda keçiler yemini yedi. Şu an öğle saatleri saat 11.30 falan. Pardon, 11:20 çeyrek, her neyse. Akşama kadar sürüyü güdüp otlatacağım. Kış ayında hayvanlar otlar mı sorusuna bir de yanıt verelim. Gün içerisinde ilerliyoruz. Köpekleri dönüşümlü şekilde bağlıyoruz ve sürüye gönderiyoruz. Sürüye gelemeyen ya da bugün bağlı olması gereken köpeğimiz Cesur. Pusat'la değiştirdim bugün. Çünkü Pusat dün bağlıydı. Bugün de Cesur'u bağladım. Daha sonra değişerek devam edecek. Sürüye gelmek için hayvan avlıyor ama bu sefer aşırı hepsini sürüye gönderdiğimiz zaman da sıkıntı oluyor. Çünkü başka insanların hayvanları da var, köpekleri de var. Hepsi birden, 6 tane birden ağır olur. O yüzden hepsini götürmüyorum sürüye arkadaşlar. Daha sonra tekrar kayda geçerim. Şu anda arkadaşlar muhtemelen dördü birden mi doğum yapıyor? Anlamadım ki. Bu da yattı.
Ben bir tane yatınca sandım ki doğum yapacak da hepsi birden yatınca bu normal bir şey. Ama aşırı nefes alıp verişi değişti. Ama hepsinin mi? Neyse, ilerlemeye devam edelim. Çiftliğimiz arkadaşlar. Köyümüz. Da köyden iyice uzaklaştık arkadaşlar. Köyümüz şurasıydı. Bak hatta çiftlik şurada. Bakın sürüsü olan başka birisi. Ben de geldim arkadaşlar onlardan önce. Şuradan suyu aldım. Ve süreceğim. Manzara müthiş arkadaşlar. Muazzam. Bakın arkadaşlar, kuzey tarafta kar varken kuzeye bakan yamaçlarda kar varken güneye bakan yamaçlarda ise hiç kar yok. Hatta hiç yok. Çok, çok az bir şeyler var. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Arkadaşlar saatler ilerledi. Şu an saat 3.30 falan. Çayımı içtim. Hayvanlar bugün iyiydi, rahattı. Gayet güzel vakit geçirdik dağda. Şu anda rüzgar çıktı arkadaşlar. Sesi de geliyordur umarım. Şimdi artık eve dönme vakti. Hava da bozuldu. Hayvanların karnını da iyice doyurdum. Şimdi yavaş yavaş eve gideceğiz. Yemlerini yiyecekler tekrardan. Sonra oradaki işler. Sonra bütün işler tamam. Hoş. İlerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda saat 4. Hayvanları getirdim arkadaşlar. Artık çiftliğe geldik. Bunlar önlerini kesmek gerek aslında. Şöyle yavaş yavaş önlerinde gideceğim. Çünkü koşunca düşük yapmaları kaçınılmaz olur.
Ben bir şunları ayarlayayım. Hayvanlar hızlıca koşarak gitti. Hayvanlar hızlıca karnını doyuruyorlar. İşte bu şekilde arkadaşlar. Hayvanlar bu şekilde günlerini geçiriyor. Biz de bunlarla uğraşarak geçimimizi sağlıyoruz. İşte bu yaşam döngüsü, döngü bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Koyunları falan yemlerken tekrar kayıda geçerim. Arkadaşlar, bütün işlemleri tamamladık. Bugün de günün sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Size köyden, doğadan, yayladan, dağlardan video ve görüntüler aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. İyi ki varsınız.